Yılında müfettişliğe başlayan grubumuz öğretmenlikten sonra hani terfi etmek için, kariyer yapmak için sınavlara girdiler.
Evet.
Müfettiş yardımcılığına geçtiler ve hepsinin maaşlarında düşüş, düşüş olduğu için herkes çok şey yaşamıştı.
Evet.
Ya dediler Allah Allah, biz yani biz kariyer yapıyoruz.
Şaşırdılar değil mi? Kariyeri yapmak için ama maaş düşüyor.
Ya tabii öğretmenlikten müfettiş yardımcılığına geçtik, maaşlarımız düştü. Ne oldu? üç yıl boyunca tabii bu tazminat daha düşük olduğu için, e, şimdi de öğretmenin ek dersi var. E, müfettişin iş, ek geliri yok. Yani almış olduğu maaştan ibaret.
Evet.
E, daha sonra tabii kıdem derece arttıkça, müfettiş yardımcıya arttıkça alabileceği dediğim gibi azami rakam. Yani ben otuz ikinci yılımı çalışıyorum. E, yirmi beş yıllık müfettişim ve maaşım on bin iki yüz lira. Yani bunu da açık net söyleyeyim. Bazı müfettiş arkadaşlarımız eleştiriyor. Diyor ki maaşımızı söylemeyin çünkü para itibar sağlıyor. Yani maaşınızı gizlediğiniz zaman <laughs> sanki sizin çok çok maaş aldığınızı düşünülür. Hayır, hiç öyle değil. Biz gerçekleri konuşuruz.
Tabii tabii.
Öğretmen arkadaşlarımız doğruyu öğrenir ki insanlar geleceğine buna uygun olarak planlar, karar verir.
Öyle olması lazım. Tabii. Ona göre planlasın tabii. Evet.
Yani e, şu an kamuoyunda çünkü müfettişin çok itibarlı bir meslek olduğu, işte özlük haklarının, maaşlarının çok çok iyi olduğu gibi bir algı var. Ya, gerçekler bu. Yani bu, bu algı doğru değil.
Evet. Yani ona göre izleyicilerimiz kararını versinler.
Yani tabii kararını bir öğretmenim şu an mesela
Evet.